Merhaba arkadaşlar. Bugün Mustafa Kemal Atatürk ve Kitap adlı kitabımı okuyacağım. Ve öğretmenimle okuyacağım.
Başla.
Mustafa Kemal Atatürk'e kitap okumayı babası sevdirdi. Henüz okuma yazma öğrenmeden ilk kitabını babası hediye etti.
Kitap okumayı o kadar çok seviyordu ki çalışma masasında, yatağının başucunda, çantasında hep kitap bulunuyordu. Akşam yattığında uyumadan önce, tatil günlerinde, boş zamanlarında her gün kitap okurdu. Uzun saatler kitap okuduğu oluyordu. Başla.
Kitap biriktirdiği evinde kocaman bir kütüphanesi vardı. Yerden tavana kadardı. O kadar kocamandı ki en üstteki
Raf
raflara tekerlekli merdivenle ulaşabiliyordu. Mustafa Kemal kumbarasına para koyar gibi kütüphanesine kitap koyardı. Kitapları böylece çoğaldı.
çoğalırdı.
Çoğalırdı.
Kütüphanesini arkadaşlarına göstermeyi çok severdi. Arkadaşları kitapların ne kadar çok olduğunu görünce hayret ederlerdi. Bazen merak ediyorlardı. Neden bu kadar çok kitap okuyorsun diye soruyorlardı. Kitap okumasan olmaz mı diye soruyorlardı. Kitap okumasaydım Atatürk olamazdım. Yaptıklarımın hiçbirini yapamazdım diye cevap veriyordu. Kitap okumayanlara çok kızardı. Kitap okumayanların kafası çalışmaz derdi.
Arkadaşlarından biri kendisi için hazırladığı hediye paketini uzattı. Mustafa Kemal heyecanla açtı. Kitap çıktı. Çok mutlu oldu. En çok o hediyeye sevindi.
Mustafa Kemal Atatürk en değerli hediye kitaptır diyordu.
İşte biz de Atatürk'ü örnek alıp çok kitap okumalıyız arkadaşlar. Sonraki videomuzda görüşmek üzere.